Cemil Bayık, Ortadoğu'da böyle büyük bir savaş yaşanırken ve Kürtlere dönük büyük saldırılar olurken Kürtlerden silah bırakmalarını istemenin Kürtlerin ölüme yatmasını istemek anlamına geldiğini söyledi.
E doğru söylüyor. Yani şu anlamda doğru söylüyor. Onlar çatışma halindeler orada P K K. E, kimlerle çatışıyor? El Nusra'yla çatışıyor. IŞİD'le çatışıyor. Taliban'la çatışıyor. E, silahsız olarak ortaya çıkarlarsa Taliban bunları doğrar tabii. E, IŞİD de doğrar. E, silahlı olunca daha da coşkulu doğuruyorlar. Dolayısıyla bunların yapacağı sırf silah bırakmak değil, bütün bölgeyi silahtan arındırmak. Her yerde barışı, sevgiyi, kardeşliği, dostluğu savunmak. Sadece kendine silah bırakmasın. Bütün bölge silah bıraksın. Herkes kardeşliği, sevgiyi, dostluğu, iyiliği, güzelliği savunması lazım. Onlar da iman etmesi lazım. İslam'a, Kur'an'a dönmeleri lazım. Tövbe edip, nedamet getirip, değil mi? İstiğfar edip, düzgün yola, doğru yola, sırat-ı müstakime dönmeleri lazım.